İstanbul'un eski bayram yerlerini yaşları yarım yüzyılın üstünde olanlar hala hatırlarlar. Tophane, Vefa, Cinci Meydanı, Doğancılar, Bağlarbaşı, Kadıköy Yoğurtçu Çayırı ve Anadolu Hisarı'nın yeşil düzlüklerinde bayram yerleri kurulurdu. Çocuklar el öperler, çil çil paracıklarını ceplerine koyarlar, pırıl pırıl pabuçlarını giyerek soluğu bayram yerlerinde alırlardı. Küçükler atlı karıncada, Karagöz'de, kuklada, cambazda, deniz kızı, kesikbaş, şahmeran adlı kocaman yılanları, eğitilmiş yaban hayvanlarını, köçekleri seyrederek eğlenirlerken, büyükler de yakındaki esnaf kahvelerine veya tiyatrolara giderlerdi. Gezici tiyatro kumpanyalarının çığırtkanları çadır önlerinde zil çalarak seyirci toplarlardı. Programlarında orta oyunları, kantolar, düetler yer alırdı. Davul, keman, klarnet, saksafon, ut ve teflerden kurulu saz takımı o günlerin ünlü seslerine eşlik ederlerdi. İşte size onlardan bir örnek.
Genç beylerle işim yoktur, aşktan anlamaz, hiç sır saklamaz, para vermez, kostüm yapmaz, ekserisi yaramaz. Rakı içer, sarhoş olur, çabucak sızar, her şeye kızar, hiddet çakar, caka yapar, birçok şişeyi kırar. Arı mı, çiçek mi, böcek mi, ah nesin, şimdi neredesin, cicim her yerdesin. Ateş gibi yakar, çiçek gibi kokar, gece gündüz sabah akşam beni yoklarsın.
Matmazeller hep isterler halis pırlanta, pudra levanta. Zengin olsun bol bol versin, ister olsun pırlanta. Otomobil en son sistem, bir güzel saray, herkesle alay. Vur patlasın, çal oynasın, hovardayız hay hay hay. Bülbül müsün, bül müsün mü, ah nesin? Şimdi neredesin? Cicim her yerdesin. Bardan bara gezer, güzelleri sezer. Çabuk söyle bundan böyle kimi seversin?
Kuru aşktan ben anlamam, az da kanlamam, söze aldanmam, söz altının o söylesin, başka lafa inanmam.
Hovardalar para saçar, krediler apşar, hepsi lüks yaşar. Kopardığın olsa olsa 100.000 lirayı aşar. İnsan mı, şeytan mı, melek mi, ah nesin? Şimdi neredesin? Cicim her yerdesin. İnsan gibi haylaz, şeytan kadar kurnaz. Aşkın sonu sevdin onu, beni sormazsın.